onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Gün Yayınları birinci Ünite Doğal Sistemler Sayfa yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz Türkiye Yer Şekillerinin Genel Özellikleri Etkinlik Soruları ve Cevapları on. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Türkiye Yer Şekillerinin Genel Özellikleri Cevapları, Türkiye Yer Şekillerinin Genel Özellikleri on. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yetmiş dört Cevabı, çevrenizdeki başlıca yer şekillerini ve bunların genel özelliklerini defterinize yazarak sınıfta paylaşınız. Cevap, çevrenizde gördüğünüz dağ, ova, göl ve akarsular yeryüzü şekilleridir. Bunlardan, yaşadığınız yere göre, istediğinizi yazabilirsiniz. onuncu Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yetmiş yedi Cevabı, Türkiye'nin ovaları çevrenize bir gezi düzenleyerek dağ, ova ve plato gibi başlıca yer şekillerini inceleyiniz. Bu yerlerin fotoğraflarını çekiniz ve oluşumları ile ilgili bilgi toplayınız. Elde ettiğiniz verileri sınıfta sergiledikten sonra ürün dosyanızda saklayınız. Cevap, bu etkinliği kendiniz yapmalısınız. onuncu Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yetmiş sekiz Cevabı. Cevap: Cihanbeyli, platodur. Çukurova, Delta Ovasıdır. Muğla, Karstik Ova'dır. Obruk, platodur. Altınbaşak, tektonik ovadır. Balat, Delta Ovası. Bozok, platodur. Yazılıkaya, platodur. Menemen, Delta Ovasıdır. Büyük Menderes, Delta Ovasıdır. Bafra, Delta Ovasıdır. Gediz, Delta Ovasıdır. Erbaa, tektonik ovadır. Çarşamba, Delta Ovasıdır. Çatalca, platodur. Haymana, platodur. Muş, tektonik ovadır. Altınbaşak, tektonik ovadır. onuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.